Tilkilerin Aslana Oyunu. İki tilki aralarında anlaştılar. Birbirlerinden hiç ayrılmayacaklarına, birbirlerinin yardımında ve hizmetinde olacaklarına söz verdiler. Günlerden bir gün bir aslanın uzaktan üzerlerine doğru geldiğini gördüler. Tilkilerden biri arkadaşına, "Şimdi ne yapacağız? Bu tehlikeden nasıl kurtulacağız? Düşmandan zarar görmeden kurtulmanın bir yolunu bulmalıyız," dedi. Aslan iki tilkiye yaklaştı. Tilkiler aslanın önünde korku ile boyun büktüler. Tilkilerden birisi, "Ey adaletli ve merhametli kralımız, babamızdan bize biraz koyun miras kaldı. İki kardeş bölüşürken anlaşamadık. Aramızda anlaşmazlık çıktı. Senin adaletin her yere ulaştı. Aramızda adaletle bölesin diye biz de sana geliyorduk," dedi. Aslan, "İkiniz de adaletli bir hakimi seçtiniz. Ben adaletli olmaz isem hayvanlar arasında adaleti kim sağlar? Anlatın bakalım," dedi. İki tilki birden, "Biz de bundan dolayı sana geldik," dediler. Aslan, "İkinizden birisi koyun sürüsünü hazırlamak için gitsin, diğeriniz benimle kalsın," dedi. İki tilkiden biri koşarak gitti. Tarlada uygun bir yere gizlendi ve geri dönmedi. Diğer tilki aslana, "Hainin yaptığını gördün mü? Ben senin yanında kalınca tek başına koyunlara sahip olmak istedi. Beni bırak da gideyim, o haini sana getireyim," dedi. Aslan, "Çabuk dönmek şartıyla git, onu tek başına orada bırakma," dedi. İkinci tilki de koşarak oradan uzaklaştı. Aslandan kurtulduğu için sevindi. Aslan, tilkilerin dönmesini bekledi durdu. Gelmeyince onları kendisi aramaya çıktı. Bu arada miras kaldığı bahsedilen koyunları da arıyordu. Aslan, tilkileri ve koyunları ararken duvarın üstündeki tilkiyi gördü. Yanına vardı ve hemen duvardan inmesi için emretti. Tilki, "Biz kardeşimle aramızdaki anlaşmazlığı çözdük. Sana ihtiyacımız kalmadı," dedi. Aslan, iki tilkinin anlaşarak kendisini atlattıklarını anladı.